Evet, değerli hemşerilerim, bildiğiniz üzere Avrupa Konseyi'nde Türkiye'yi 3 farklı görevde temsil etmekteyim. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Fransa Strasbourg'da Avrupa Konseyi toplantısına katıldım ve orada konuşma yaparak ülkemizin konularını masaya yatırdık ve ülkemizi temsil ettik. Şimdi yine Türkiye Ulusal Heyeti'nde 4 asil üyeden birisi olarak Ürdün'de, Amman şehrinde gerçekleştirilecek, pazartesi başlayıp çarşamba günü tamamlanacak olan ARLEM toplantısına 15. Genel Kurul'a katılmak üzere inşallah ülkemizi temsilen bu toplantıya iştirak edeceğim. Burada önemli konulardan bir tanesi bundan sonra da dünyanın en önemli gündem maddelerinden olacak iklim değişikliği ve özellikle su ile ilgili planlar. Çünkü özellikle Asya ülkeleri olsun, Afrika ülkeleri olsun, ülkemizin ve Orta Doğu'nun en önemli gündem maddesi içme suyu, kullanma suyu. Dolayısıyla bunlarla ilgili gündem maddeleri olacak. Bununla ilgili de ülkemizin hassas olduğu konular, Akdeniz konusu ve diğer konularla ilgili görüş alışverişinde bulunacağız ve ülkemizi inşallah temsil edeceğim. Ülkemiz hakikaten cennet gibi büyük, güzel bir ülke. Türkiye'nin haklarını, çıkarlarını en iyi şekilde korumamız lazım. Biz de ülkemizi temsil etmek üzere bu toplantılara katılacağız. Hayırlara vesile olsun inşallah diyorum.